Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi H grubu mücadelelerinde Molde ile Hacken karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Molde, deplasman ekibi Hacken'i ağırlıyor. Ev sahibi Molde'de, deplasman ekibi Hacken'de bu grupta henüz puan alamadılar. Bayer Leverkusen'e karşı kaybetmek normal bir sonuçtu fakat özellikle Molde'nin Karabağ karşı mağlubiyet alması gruptan çıkmak adına onların işini zora soktu. Bu mücadelede mutlaka kazanmak zorundalar ve bence Hacken'den bir hayli öndeler. Deplasman ekibi Hacken fena bir ekip olmasa da, Molde'den oyun ve kadro olarak zayıf bana kalırsa. Ev sahibi Molde, zor da olsa galibiyete uzanmayı başarır, tahmin MS1 oran 1.54.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.